Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü test konuğumuz V iki yüz dört kasa kodlu Mercedes C yüz seksen bir altı kompresör A M G. Aracımız bir altı kompresör motora sahip. beş G Tronic tam otomatik şanzıman var içerisinde. Aracımız A M G paket. Ön panjurdan ve tampondan gördüğünüz gibi A M G pakete sahip. Mercedes'in donanım seviyesi biraz kafa karıştırıcı düzeyde. Ben bunu size şöyle söyleyeyim. Avantgard temelli paketler spor ve spor ve sert sürüşe sahip. Elegans paketler ise konfor odaklı sürüşe sahip. Bunların donanım paketlerinde taban olarak Avantgard, üzerine Fascination, A M G, Selection, Selection Plus olarak devam ediyor. Elegans almak isterseniz konfor odaklı paketleri tercih etmeniz gerekiyor. Aracımız A M G paket. Araç iki bin on model. iki bin on bir modelde buralara L E D geldi. iki bin on iki modelde de kasa ve iç kısım tamamen değişti. Ve yeni makyajlanan kasada yeni şu an görüntüsünü koyarım ben size. Hem motoru hem şanzıman değişti. Yeni motor bir altı C G I olarak geldi. C G I motorda L P G tam uyumluluğu tartışılıyor. Yani sıvı sistem L P G takmanız gerekli. Prince'in bir kiti var. Onu takabilirsiniz. Ama bunda daha ilkel bir enjeksiyon sistemine sahip araç. Bundaki L P G herhangi yerel bir L P G ile takabilirsiniz. L P G'ye uyumlu motor olarak geçiyor.
Hem bir altı
Motor araca biniyorsunuz, hem otomatik arabaya biniyorsunuz, hem L P G'ye uyumlu. Bu aracın A M G olmasının farkı yedi inç çok kollu A M G jantı var.
jantlar on
Yandan göstereceğim size. Cam tavan komple var. Yan marşpiyeller var. Hava kanallı burada soğutmalı diskler var. Arka difüzör, arka tampon değişik. Bir de içeride direksiyon sistemi değişik. Yanlarda A M G marşpiyeller var. Bu ayna Mercedes'in bu yıllarda bayağı sevdiği ve kullandığı bir ayna. Cam komple kapı krom çerçeveyle kaplı. Tamamen cam tavan var. Ön taraf açılır. Arka panorama. Aracın arka tasarımı bu şekilde. Arka tampon, difüzör ve egzoz farkını söylemiştik. Stoplarda A M G pakette L E D geliyor. Bu L E D'lerde kronik olan duyu patlatma sorunu var. Ön farlarda da var. Yani L E D'siz stoplarda bir şey diyemem ama bunlarda kronik. Bu L E D'ler sık sık geçecektir. Aracın bagaj hacmini gösterecek olursam size. Kumandadan açılan bagajı var. Kumandası ise bu şekilde. Klasik Mercedes anahtarı. Prins L P G mevcut araç içerisinde. Bu tarafta ilk yardım seti, yangın tüpü. Bagaj bu şekilde. Burada ise ref-, reflektör var. Burada ise ikaz lambası var. Açma yerleri kapalı bir şekilde. Aracın arka koltuklarına gelecek olursak diz mesafesi standart düzeyde Premium D segmenti araca göre. Premium D segmentler dar olur. Normal D segment araçlarla karşılaştırmayın. B M W üç serisi olsun, Mercedes C olsun. Dar yapılı.
Tavanda idare eder derecede. Çok geniş olduğunu söyleyemem. Tavan antrasit. Burada bir adet kol dayamamız mevcut. A M G pakette koltuklar ortası kumaş, yanları suni deri. Kronik olarak bunlar da yıpranabiliyor. Özellikle ön koltuklar. A M G'lerin genelinde bu döşeme ve siyah döşeme mevcut. Tavanda antrasit döşeme. Burada tavan perdeleri kendi otomatik açılıyor. Arka kısım sabit, üst kısım sunroof şeklinde çalıştığını söylemiştik. Arkada bu şekilde cepler mevcut. Koltuklar güzel. Yaşam alanı biraz olsun dar. Aracın ön kısmına gelecek olursak kapı hissiyatı Mercedes güzel. A M G paspaslar mevcut. Burada elektrikli koltuklar mevcut. Hafızalı değil ama ileri geri, sırt aşağı yukarı. Sadece bel desteği buradan manuel olarak ayarlanıyor. Katlanır yani dört cam otomatik, kapı açma kilit yerleri. Otomatik var. Araç bu şekilde. Burada ekranımız mevcut. Buradaki tuştan kontrol ediliyor. El freni Mercedesleri bilen bilir. Ayakla, sol ayakla basıyorsunuz. Bu taraf buradaki kolla boşaltıyorsunuz. Kısmına geçtiğimizde üç kollu A M G direksiyon var. Burada F bir kulakçıklar var. Burada tempomat var. Mercedes'te hız sabitleyici, limitleyici, sınırlayıcı tempomat deniyor. Zaten ekranda da kendisi tempomat olarak yazıyor. Ekranı var ama biraz eski kalıyor. Bu şekilde açılıyor. Size açılmasını göstereyim. Teyip burada. Dijital klima mevcut. Avantgarde paket dediğim gibi üzerine A M G paket var. Burada çift taraflı kol dayama açılıyor. Şu şekilde göstereyim size. Hem buraya hem buraya açılıyor. Burada sürgülü bir yer var. Buradan multimedya ekranını kontrol edebiliyorsunuz. Burada modlar var. Ekonomi, spor, manuel. Şanzıman bu şekilde. P, R, N, D. Orada bir torpidomuz var. Şimdi gelelim sürüş kısmına. Mercedes'te size bir olay göstereyim. Bilmem buradan fark edebilir misiniz ama direksiyon tam tur sol ve tam tur sağ yaptığınız zaman araç bu şekildeyken tekerler böyle açılıyor, açılıyor ve yatıyor. Yani araba böyleyken havaya kalkıyor, tekrar sola yatıyor, soldan havaya kalkıp tekrar sağa yatıyor. Bu hissiyat oldukça güzel. Belki görebilirsiniz aracın ön cam çizgisinden. Şimdi aracımızı kaldıralım. Aracın kompresör olduğunu söylemiştik size. Kompresör ses sürekli aracın içine geliyor. Duyun bu şekilde. Bu benim oldukça sevdiğim bir ses. Kimi gürültü olarak algılıyor ama kompresör ses sevenler için bence gayet güzel bir ses.
Aracımızın yüz elli altı beygir olduğunu söylemiştik. Ama araç tam yüz elli altı beygirlik bir araç gibi performans sergilemiyor. Arka çekişli bir araç. Arka lastikleri A M G paketlerde geniştir. Önler iki yüz yirmi beş iken arkalar iki yüz kırk beş olur. Bu daha iyi yol tutmasını sağlıyor ve daha fazla keyif veriyor araca. Araç E S P sistemi iptal edilebiliyor. Yanlamak için kullanılabiliyor. Burada ekonomi modumuz var. Spor modumuz var. Manuel modumuz var. Manuelde beş vites olarak gidiyorsunuz. Spor modda vites aralıkları daha da uzuyor. Şanzıman altı bin yedi bin devirin üzerinde vites atmaya çalışıyor. Eko modda ise iki bin beş yüz üç bin devir arası vites geçişleri sağlanıyor. Bu motordan L P G uyumundan bahsetmiştik. Araçta L P G zaten mevcut. Ortalama yakıtı şehir içinde dokuz on litrelerde. Şehir dışında ise karışık yedi buçuk litre civarında. Gayet tatminkar bir değer. Sürüşünden de biraz bahsedecek olursak şöyle yola çıkalım. Araç ayağınız gazdayken sürekli motor sesini içeri veriyor. Sanki araç hava dolduruyormuş da öyle kalkıyormuş gibi. Bakın bu sesi duyun. Gayet performanslı aslında gidiyor. yüz on kilometreden sonra bu yanlardan çok hafif rüzgar sesi gelmeye başlıyor. Motor sesi yok araçta ama kompresör sesi hep kulağınızda, hep içerinizde derseniz ekonomi moduna alayım biraz aracı. Yol hissiyatı güzel. Bir kere onu söyleyeyim ben size. Aynı araçtan üç yıl kadar kendi aracım vardı, kullandım. Yani neredeyse kırk kırk beş bin kilometre kadar kullandım. Sürüş keyfinden oldukça memnundum ben aracın. Araçta memnun olmadığım tek bir yer var. O da direksiyon hissiyatının biraz zayıf olması. Bu sürüş keyfinizi biraz bozuyor. Çünkü direksiyon biraz yumuşak. Yüksek süratlerde de bu yumuşaklık biraz olsun tereddüt sağlıyor insana ama herhangi bir problem yok. Süspansiyonları A M G'lerde farklı. A M G paket aldığınız zaman süspansiyonlarınız farklı geliyor. Sert olarak geliyor. Süspansiyonlarınız biraz serttir. Bu da yol tutuşu sağlamak adına, aracın yola daha yapışması adına yapılıyor zaten. Bunu bilerek almanızı öneririm. Araç bu şekilde yanlayabiliyor. Hemen E S P lambası yanıyor. Gayet güzel bir şekilde de hızlanıyor. Konforlu bir araçtır ama biraz dar bir araçtır. Sert bir araçtır. Yola iyi tutunur. Virajlarda güzel yol alır araç. Yani yoldan çıkartmanız biraz olsun zor bu aracı. Gayet güzel, stabil bir şekilde gidersiniz. Dediğim gibi sadece direksiyonu yumuşak. Başka herhangi bir problem yok araçta. Çok sevdiğim de bir araçtır.
Bu V iki yüz dört kasa kodlu araçlarda bir sekiz motor var, bir altı kompresör motor var, bir altı C G I motor var. C iki yüzlerin tamamı bir sekiz motor, C iki yüz yirmi ikileri, C iki yüz yirmilerin de tamamı iki bin iki yüz dizel motor. Ben benzinli motorları size anlatacağım önce. iki bin dokuzdan sonra bir sekiz motorlarla piyasaya çıktı bu araç. bir sekiz motorlarda zincir ve dişli problemi yüzünden pek fazla sevilmedi. Ha, seven bir grup da var ama ben size önermem. iki bin ondan sonra iki bin on birin yarısına kadar da bu araç bir altı kompresör motor ve beş G şanzımanla piyasaya çıktı. Bu L P G uyumluluğu sayesinde sevildi. iki bin on birin yarısından sonra kasa makyajlandı. iki bin on ikisi, iki bin on ikinin başlarında da bu aracın hem şanzımanı hem motoru değişti. bir altı C G motora geçtiler ve yedi G Tronic şanzımana geçildi. Şanzıman ile birlikte motor komplikasyonunda araca L P G uyumluluğu daha da az oldu. Farklı bir sistemde L P G takılıyor araca. Bu da maliyet olduğu için, benzin tüketimi de daha düşük olduğu için L P G tercih edilmiyor zaten daha fazla. O şanzıman daha başarılı yakıt tüketimi konusunda. Bu şanzımanla bu motor kombinasyonunda L P G uyumluluğunda başarılı. Her ikisinde kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Ama ikisinde de herhangi bir kronik problem yok. Dediğim gibi bir sekizlerin de zincir ve dişli problemi var. Bu araçta herhangi bir problem yok. Termostatlarında arıza çıkabiliyor bazen. Bunu da değiştirirsiniz. Bu benim başıma gelmişti. L P G bakımlarında yaptırırsanız, periyodik bakımlarında yaptırırsanız sorunsuz bir şekilde bilebilirsiniz. Benim bu araç hakkında size söyleyeceklerim bu kadar. Böyle videoların gelmesini ve devam etmesini istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı kanala unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.